Evet, sınırımızın ötesi oldukça kırılgan. Türkiye'nin yumuşak karnı İran, Irak, İsrail'i de artık denkleme katacak olursak Türkiye için durum ne? Onu bir özetleyeceğiz ama biraz tarihi geçmişine bakalım olayın. İran özelinde, İran-Irak özelinde, güneyimizde, doğumuzda neler olmuştu? 80'lerde 8 yıl boyunca İran'la Irak arasında bir savaş devam etmişti. Amerika Birleşik Devletleri Irak'ı desteklemişti. Pek çok ülke. İran buna 8 yıl boyunca direndi ama olan İran ve Irak'ta yaşayanlar oldu. 1 milyona yakın kişi hayatını kaybetti. 450 bin İran'dan, 300 binden fazla da Irak'ta 1 trilyon dolarlık bir değer kaybı oldu iki ülke için burada ve İran'ın savaş tecrübesi kazandığı söyleniyordu ama son İsrail saldırılarına baktığımızda durum hiç de öyle değilmiş. Onu anladık. İran askeri anlamda ciddi anlamda zafiyete uğradı. Özellikle son ambargolarla birlikte. Türkiye o zaman tarafsız kalmıştı 80'lerde bu 8 yıl süren savaşta ama o zaman da hem güvenlik hem de ticari anlamda bir darbe yedi bu savaştan Türkiye açısından baktığımızda. Bugüne gelecek olursak milisler, füzeler, provokasyonlar bölgede yine ülkemizin doğusunda, güneyinde devam ediyor. Son olarak belki Suriye'yi artık hariç tutarsak Türkiye ile eşgüdümlü hareket ediyor Suriye ama Irak ve İran'da, Irak'ta da biraz daha uyumlu olsak da mesela PJAK üzerinden PKK'ya destek vermesi noktasında Türkiye ile İran arasında zaman zaman gerilim artıyor. Türkiye ekonomi üzerinden İran'la işbirliğini sürdürmeye çalışıyor. Irak'la güvenlik üzerinden keza öyle ama Irak'ta mesela 67 civarında Şii yanlısı örgüt var. İran yanlısı örgüt var. Son 6 ayda Irak topraklarında 100'den fazla Amerikan üssü 100'den fazla kez hedef alınmış durumda. Burada da Mukteda Sadr başta olmak üzere bir takım Şii liderler var Irak'ta. İran güdümündeydi uzun zaman boyunca Saddam devrildikten sonra ama son dönemde İran'ın dini lideri Hamaney ile Sadr başta olmak üzere Irak ve İran arasında da Irak'taki Şii gruplar arasında da bir takım kopuşlar olduğu belirtiliyor. Ama dediğimiz gibi Türkiye için sıkıntılı bu provokasyonların bölgede devam etmesi, İsrail'in şimdi savaşla birlikte belki de rejimi değiştirebilecek duruma gelmesi Türkiye'nin geleceği açısından pek de iyi değil. Az çok sıkıntılı da olsa Türkiye burada denklemi kurmuş gibi gözüküyordu. Eğer olur da birazdan haberimizde de vereceğiz, Pehlevi gibi bir isim tekrar gelirse, Amerikan yanlısı, İsrail yanlısı bir isim, Türkiye için denklem biraz daha bozulacağı benziyor. Enerji hatlarına baktığımızda ise Türkiye özellikle Irak'la su üzerinden, petrol üzerinden, doğalgaz hatları üzerinden anlaşmaya çalışıyor. Doğalgaz İran'la Türkiye arasında son derece önemli. Sadece bir yıl içerisinde İran'dan Türkiye'ye 10 milyar metreküplük bir akım sağlanıyor.
Ve İran'daki bu savaş sonrası ne olacağı bilinmeyen durum Türkiye'nin de doğalgaz başta olmak üzere ekonomik denklemleri de enerji hatları ile birlikte bozabilir. O yüzden de hemen dış güvenlik toplantısı yapıldı savaşın ilk gününde Cuma günü. Ardından da bugün kabine toplantısı devam ediyor. Neler olabilir? Bütün senaryolar masaya yatırılıyor Türkiye'de de ve Türkiye'nin denge politikası devam ediyor. Şu kadar kısa süre içerisinde 4 günde en az 2 kez Trump'la görüştü. İsrail ile İran arasında çok fazla taraf olmamaya çalışıyor. Türkiye çok sert tepki göstermemeye çalışıyor. İran'ın biraz geri adım atmasını ve olayın soğumasını sağlıyor. Denge politikası ile birlikte Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'nin aleyhine işlerin gelişmemesini istiyor. Çünkü en başından beri İsrail güneyimizde bir Davut Hilali çizmeye çalışıyor. Güneyden Türkiye'yi kuşatmaya çalışıyor. Aynı şekilde İran'ın da böyle bir isteği vardı gerçi. Onlar da yine Suriye üzerinden Akdeniz'e ulaşmak istiyor Şii Hilali ile. İki ülkede İran'da, İsrail'de baktığımız zaman çok da Türkiye'nin dostu diyebileceğimiz ülkeler değil ama Türkiye bakalım nasıl bir denge politikası sağlayacak bundan sonraki süreçte. İran'da özellikle dediğim gibi rejim değişirse ne olacak? Rıza Pehlevi vardı 79 İslam devriminden önce İran'da. Onun torunları bugünlerde gündemde. Tesadüftür ki birisi bir Yahudi ile evlendi geçenlerde Paris'te. Bir diğeri ise bugün İran'da yaşanan savaşla ilgili bir açıklama yaptı. Bakın neler söyledi.
We can, more than ever, it's an opportunity.